Bangladeş'te Cemaat-i İslami liderlerinden Abdülkadir Molla'nın idam edilmesi yurdun birçok yerinde olduğu gibi Denizli'de de protesto edildi. Delikli Çınar Yeni Camii'nde gıyabi cenaze namazı kılındı. Anadolu Gençlik Derneği'nin organize ettiği gıyabi cenaze namazı için musalla taşına idam edilen Molla'nın fotoğrafları konuldu. Gıyabi cenaze namazı öncesinde basın açıklaması yapan Anadolu Gençlik Derneği Denizli Şube Başkanı Ahmet Er Yılmaz, Abdülkadir Molla'nın bir İslam şehidi olduğunu belirterek idam edilen lider için Allah'tan rahmet diledi.
Şehit edilmiş, kendisine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Bütün şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. İnşallah bu şehitler İslam dünyasının birliğine, dirliğine ve dirilişine vesile olsun diye Cenab-ı Allah'a dua ediyoruz. Biraz sonra gıyabi cenaze namazı kılacağız. Yapacağımız duamızı ve ibadetimizi Cenab-ı Allah kabul etsin.
Abdülkadir Molla, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ülkenin bağımsızlık savaşında Pakistan ordusuyla işbirliği yaparak üç yüz altmış dokuz Bangladeş askerinin ölümünden sorumlu olduğu gerekçesiyle insanlığa karşı suç işlemekle suçlanıyordu. Abdülkadir Molla, Yüksek Mahkeme tarafından onanan cezanın ardından idam edildi.
Allahu Ekber. Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.